Merhaba değerli arkadaşlar. Pro Analiz'e hoş geldiniz. Cardano'nun ve Binance Coin'in teknik analizlerini yapacağız. Analizleri kaçırmamak için videoyu beğenip kanala abone olmanız yeterlidir. Evet, önce Cardano ile başlayalım. Şu anda A D A on altı nokta altı T L'den işlem görmektedir. Dolar bazındaki fiyatı ise bir dolar doksan iki sentten işlem görmektedir. A D A'yı diğer kripto paralarla kıyaslayacak olursak altmış milyar dolarlık bir değer ile dördüncü sıraya yükselmiştir. Bitcoin, Ethereum, Binancecoin ve ardından A D A gelmektedir. Son yirmi dört saatte yapmış olduğu on iki nokta iki milyar dolarlık işlem hacmi ile sekizinci sırada yer almaktadır. Tabii ki önünde Binance Dolar ve Tether vardır. Bunları saymazsak altıncı sırada olduğunu söyleyebiliriz. A D A'nın son yedi günde yüzde on altı nokta yedilik bir yükselişi mevcuttur. Geçelim A D A'nın grafiğine. Evet, A D A dünkü ağır satışlardan sonra destek noktasına kadar dayandı. Arkasından bugün tepki alımlarıyla direnç noktasını zorluyor. Nedir bu noktalar? bir elli altı dolar destek, bir doksan bir dolar ise direnç noktasıdır. Bir sonraki direnç göreceği noktanın iki nokta yirmi altı dolar olması beklenir. Ve eğer ki endeks yine ağır satışlara denk gelir, A D A ters köşe olursa A D A'yı güzel toplama yerleri bir dolar yirmi iki sent olarak gözüküyor. Son yedi saatlik süre kaldı günü kapatmasına. Tahmin ediyorum ki hacimlenmesi altı Mayıs'ı geçecektir ve sağlıklı bir yükseliş, sağlıklı bir hacimlenme gerçekleştirecektir. A D A'nın indikatörlerine geçiş yapacak olursak önce hareketli ortalama ile başlıyoruz. Şu anda fiyat hareketli ortalamanın çok üzerinde. Fiyat bir doksan bir, on günlük hareketli ortalama ise bir altmış dört. Ortalamaları yukarı yönlü hareket ettirmektedir şu anki bulunduğu fiyatı. M A C D buradaki satıştan sonra aşağı doğru kırmıştı. Hemen tepki alımları geldikten sonra yeniden alım sinyalleri üretmeye başladı. C C I'de de alım sinyalleri mevcut. Evet, diğer indikatörlere geçiş yapalım. R S I'ye baktığımızda altmış altı puanla henüz fazla alım söz konusu değil. Yani bu direnç noktasını biraz kırabilir. Hala buna müsaade edebilir kar satışları. Stokastik'te yeniden al sinyali üretmek üzere bir dönüş olduğunu görüyorum. Momentum'da al sinyali var. Enerjilenme devam etmekte. D M I'de al sinyali var. Çizgiler artı D I ile eksi D I çizgileri şu anda paralel fakat al sinyali mevcuttur. Fiyat yükseldikçe artı D I ile eksi D I arası fark açılacaktır ve sinyal daha güçlü bir şekilde yanacaktır. Evet, diğer indikatörleri inceleyelim. Bakalım oradaki sonuçlar nasıl?
Parabolikte alım sinyalleri mevcut. Çakin'e baktığımda orada da bir sıkıntı gözükmüyor. Hacimsel konuda bir sıkıntı yok zaten. Yani ada satış yediğinde çok ağır hacimsel satış yemediği için hacimsel konuda uzun süredir sıkıntı yaratmıyordu bize. Ve olması gerektiği gibi şu anda herhangi bir hacimsel konuda bir pürüz yok. Yoluna devam ediyor. Eğer endeks satışlara gelmezse ben adanın iki yirmi altılara kadar yükseleceğini düşünüyorum. Yaklaşık olarak oraya kadar yüzde on sekizlik bir kar potansiyeli mevcut. Düz iki dolarda direnç yapar mı? Şüpheli. Bence yapmayabilir. iki yirmi altılara kadar gelir. Daha sonra düzeltme ve kar satışlarına geçiş yapar. Koşul endeksin genel olarak satış yememesi. A D A yeniden hızlanmaya başladı. Bakalım nerelere kadar yol alacak. Evet, B N B'ye geçelim bakalım. Orada durumlar nasıl? B N B şu anda beş bin yüz doksan T L civarından işlem görmektedir. Dolar bazında ise altı yüz dolardan işlem görmektedir. B N B'yi diğer kriptolarla kıyaslayacak olursak, Binancecoin doksan iki milyar dolarlık bir değerle piyasa değeri bakımından üçüncü sırada yer almaktadır. Fakat piyasa değerine göre hacim çok düşük. Son yirmi dört saatteki hacim döngüsü sadece yedi milyar dolar. Hacim bakımından on üçüncü sırada yer almaktadır. Binance doları ve Tether'i çıkardığımızda on birinci sıraya kadar yükselmiş olacaktır. Şu anda Shiba bile Binance'ın önünde gözükmektedir hacimsel konuda. Evet, yedi günlük performansı yüzde beşlik bir kayıp mevcut Binancecoin için. Binance'ın grafiğine geçiş yapacak olursak bir de grafik üzerinden inceleyelim bakalım ne durumda. Evet, B N B'nin destek noktası şu anda beş yüz doksan sekiz dolar olarak görev görmektedir. Dün birazcık aşağıda kapatmış. Sıkıntı değil. Fakat bugün güzel de satışlar geliyor şu anda. beş yüz seksen dolar gibi bir değerde kapatacak olursa maalesef ki Binance dolar aşağıya salacak demektir. Nereye kadar? Şu noktaya kadar salınım yapabilir. O noktanın fiyatına bakalım. dört yüz seksen üç dolarlara kadar Binancecoin salabilir. Diyelim ki toparladı. Günü beş yüz doksan sekiz doların üzerine kapattı. Bu durumda direnç noktalarını konuşuyor olacağız. Direnç noktası da yaklaşık olarak yedi yüz bir dolardır. yedi yüz dolar diyebiliriz. Düz değer. Ola ki endeks çöktü, battı, bir şeyler oldu. Binance'a güzel toplayacak yerler ya. Daha doğrusu endeks sert bir düzeltmeye girdi. Ayı piyasasına girmeden. Bu durumda Binance'ı toplayabileceğimiz en güzel yer üç yüz kırk yedi dolar olarak gözükmektedir. Hacimlenmesi fiyatına göre gayet orantılı, gayet nötr. Pozitif ya da negatif bir şey demek zor. Şu anda tam olması gerektiği gibi. Satışlarda, hacimsel gidişatta tamamen yatay, tamamen nötr.
Evet, M A C D'ye baktığımda trend yukarı yönlü hareket ediyor. Ne zaman trend yataylaşmaya kalksa M A C D hemen sat sinyalini üretir ve o sinyali altı Mayıs'ta vermiş. C C I da biraz daha geç çalışır M A C D'ye göre. on bir Mayıs'ta on bir on iki Mayıs arası sat sinyalini üretmiş. Dünkü satışlardan sonra C C I'da dayanamamış gibi gözüküyor. Şu anda fiyat hareketli ortalamaların altında seyrediyor. B N B gibi güzel performans sergileyen bir coin açıkçası beni şaşırttı. Hareketli ortalamaların altında kalmasıyla şaşırttı. İndikatörler zaten hızlı çalışır. Çok seri bir şekilde al sat sinyali üretir. Bakalım hangi noktadan toparlayacak? Belki bugün toparlar, belki güçlü destek noktalarından birinden desteğini alır ve yukarı yönlü hareket eder. Evet, R S I'ye baktığımızda R S I elli puanda, ne fazla alım ne fazla satım söz konusu. Stokastik bakalım ne zaman dönecek? Şu anda stokastikte de sat sinyali mevcut. Momentum B N B'yi bize otuz bir Mart'ta aldırdı. Yaklaşık olarak üç yüz on iki dolardan aldırdı ve hala sat sinyali üretmiyor Momentum. Fakat enerji kaybı söz konusu. Zaten küçük de olsa Momentum'da bir uyuşmazlık gözüküyor. Şuradaki tepe buranın altında, fakat Momentum'da tam tersi. Bu durumda fiyat bakımından pozitif uyuşmazlık söz konusu. Pozitif uyuşmazlık size olumlu şeyler çağrıştırmasın. Olumsuzdur. D M A'ye baktığımda on bir Mayıs'tan itibaren sat sinyali oradan gelmiş ve trend hızı on yedi puanlara düşmüş. sıfır ile yüz arası bir puan olduğunu düşünün. Trendin hızı zaten uzun süredir yatay gittiği için trendsiz bir şekilde hareket etmekte. Evet, diğer indikatörleri incelediğimizde parabolikte sat sinyali on iki Mayıs'ta gelmiş. C C I ile birlikte parabolikte sat sinyalini üretmiş dünkü satışlara dayanamayarak. Evet, hacimsel konuda güzel alım sinyalleri olmasa da yani hacimsel nötr olduğunu söylemiştim. Herhangi ciddi bir problem gözükmüyor. Fakat yani hacmin dönüp şu çizgileri kırması beklenir. O B V'de o nokta, Check-in'de bu nokta. Daha doğrusu bu çizgi. Bu çizgiyi kırana kadar B N B güçlü bir şekilde hareket edip yukarılara kolay kolay çıkıp orada tutunacağını zannetmiyorum. Çıksa bile yani pin atar, geri çeker. B N B hacimsel olarak biraz zayıf gözüküyor. Nötr olsa da daha doğrusu B N B gibi bir coin'den daha güçlü bir hacimlenme beklenir. doksan milyar dolarlık bir değerle sadece yedi milyar dolarlık bir hacim yapması. Örnek Shiba ile kıyaslayacak olursak Shiba'nın piyasa değeri sekiz milyar dolar, yirmi dört saatlik işlem hacmi değeri yine sekiz milyar dolar. Binancecoin kendi çapına göre biraz zayıf kalmış. Bakalım ne zaman toparlayacak. Dediğim gibi şu noktaları fırsat kovalayın. dört yüz seksen üç dolar ve üç yüz kırk yedi dolar. dört yüz seksen üç dolar sabit bir değerdir. Yatay bir destek, fakat üç yüz kırk yedi dolar günden güne yükselen bir destek noktasıdır.
Mesela örnek verecek olursak on beş Mayıs'ta destek üç yüz kırk dokuz üç yüz elli dolarlara kadar çıkacaktır. üç yüz elli doların da altına düşecek olursa büyük bir felaket meydana gelebilir. Bütün kriptolar kendini salabilir. Sadece Binance'a bakmıyor tabi bu. Binance'ı referans alarak söylemiş olduğum nokta üç yüz elli dolar. Evet değerli arkadaşlar, analizlerim bugünlük bu kadar. Kendinize iyi bakın.